Saniye, buraya kim girdiyse yan taraftaki apartman dairesinin merdiven dairesinden ses geliyor. Merdiven dairesindeler. Kim buraya girdiyse yani bizden önce şu apartmanın dairesinden ses geliyor. Ne hikmettir Türk bayrakları. Yok yok, sadece şey yapacağım. Aşağıdaki Türk bayraklarını çekeceğim. Burada bu Türk bayrakları olmasaydı bu iş yerini komple yakardım da. Tam 16 aydır buradayım. Ve bu 16 ayda inanılması imkansız ama biz 1000 liralık alışveriş yaptırmadılar bize. Niye biliyor musunuz? Burada Her yerin bir gelir kaynağı var. Kerhanenin var, parım var, pavyonun var. Hatta burada resmi Jigolo kulübünün bile bir geliri var. Buranın yok. Nedeni ise Türkiye'nin en büyük terör örgütü. Onun korkusundan kimse selam bile vermeye kalkmıyor, veremiyor. Artı bunlar bunun düşmanı. Bizim başımızın tacı yaptığımız Türk bayrakları. İleriye dönük bu ülkede bir güneş doğacak ve bütün kainatı aydınlatacak ve biliyorlar, şeytani olarak biliyorlar. Ama cemaatin kendisi bilmiyor, başları biliyor. O güneş doğmadan bir an önce yok edelim. Hakkın, hakikatin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Kimse o güneşi batıramaz. Zamanı vakti geldi. Manevi ilimlerin nakliyle birlikte Cenab-ı Allah'la kullar arasındaki boşluk kapanacak. Ve bu ülkede Allah'ın emaneti olan vatana öyle büyük bir sadakat içerisinde kalplerindeki imanla öyle bir kükreyecekler ki asıl vatan hainlerin kellelerini koparacaklar. Cenab-ı Allah nasip ederse az kaldı. Manevi ilimlerin nakli demek Cenab-ı Allah'la kulların arasındaki boşluğun kapanması, o ülkenin iman cevherine ulaşması demek. Ve o ülke inançlı, inançsız hepsinin.